Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'tan selamlar. otuz bir Ekim Perşembe günü gündüz Ankara At Yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bu arada Ankara'da dokuz koşulu bir yarış programı var. iki altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. yirmi dokuz Ekim akşam Kocaeli bülteninde sizlere hem birinci altılıyı hem de ikinci altılıyı doğru bir şekilde sunarak güzel bir ikramiye kazandırmıştık. Değerlendirenler olmuş. Çok güzel mesajlar geldi, geri bildirimler geldi sizlerden. Hayırlı olsun dileyelim. Darısı e, önümüzdeki günlerdeki yarışlara diyelim. Bu arada e, videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sadece sizlerden rica ediyoruz. Katkılarınız bizler için çok çok önemli. Kanalımıza yine abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Gelelim Ankara yarışlarına. Birinci koşuyla birinci altılı saat on üç otuzda başlayacak. Barnato adına düzenlenen bir şartlı bir yarış. İki yaşlı İngiliz tayları ilk kez start alacak. Bu yarış ikiye bölündü. İlk grubunu birinci koşuya konuldu. E, Barnato da ülkemizde aygırlık yaşantısında işte Grand Equinox gibi büyük bir şampiyonun yanı sıra Keyif, Mepisto gibi iyi atlar vermişti. Aklıma ilk gelen bu isimler. E, onların daha doğrusu Barnato adına düzenlenen bu yarışta baktığımızda yani sekiz at start oluyor. Daha doğrusu sekiz tay diyelim. Bu yarışa en hazır gal- galopla gelen isim hiç kuşkusuz beş numaralı Quantum of Solace olacak. Ahmet Çelik'le Arıcı Ekürüsü çıkışlı bir safkan. Anne Daire Orsu da baba Gazi Borakan'ı da ülkemizde canlı olarak izlemiş biriyim. Ee, anne Daire Horse, Daire Horse e, Toruk Makto gibi önemli bir atın anne neslinden de geldiğini de belirtelim. Yani safkanın hem anne attı hem baba attı tamamen aracı ekürüsüne ait yetenekli isimlerden kurulu. Çok da iyi galopları var. Buranın favorisi tartışmasız beş numara. Rakip olarak ise burada üç numaralı Dream On Özcan Yıldırım'la, ekürlerden iki numaralı Klim Brimbor Vedat Abiş'le yazılmalı. beş üç iki küçük oynayanlar için öncelik burada. Onun dışında Kahraman Ekürisi'nden iki safkan var burada. sekiz numaralı Ringo Ringo Müslüm Çelik ve yedi numaralı İcra Ayhan Kurşun. Yeri olanlar bu iki tayı da eklerse daha rahat izler bu yarışı. Sıralamam beş, üç, iki, sekiz ve yedi. İkinci koşuya geldik. Şart üç, dört yaşlı Araplar iki bin dört yüz çime çıkıyor. Uzun mesafeli bir yarış. Çok fazla Arap atlarına bu tarz iki bin dört yüz çim yarış olmuyor. O yüzden burada herhangi bir ters bir sonuç da gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Favorimiz beş numaralı Halit Bey. Daha önce uzun mesafelerde iyi koşuları olduğunu biliyorum. Mert Ali Solmaz'lı ilk atımdır burada beş numaralı Halit Bey. Rakip olarak ise kendisine Öncelikle iki numaralı Irmak Bey'ini Mehmet Salih Çelik'le yazarım. Özgün Ayarlıları uzayan mesafelerde her zaman iyi koşar. E, ikinci atımız Irmak Bey'i. Onun dışında dört numaralı Ponçik Tay Salih Çelik'le elli dört kiloluk hafifliği ve Besene'nin yavrularının da çim pistte özellikle uzun mesafede iyi koştuğunu belirtelim. Yazılır yani Ponçik Tay kesinlikle ve bir de yine Baba Mevlüt yavrusu olması sebebiyle uzun mesafeleri iyi koşması gereken üç numaralı Taşucu diyorum. Burada Mahsun Turan'la. Nasıl oldu sıralama? beş, iki, dört, üç. beş, iki, dört, üç şeklinde ikinci koşu sıralamam Ankara'da. Üçüncü koşuya geçtim. Şart dört üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz için. Burada çok fazla söze gerek yok. Bir numaralı Neurosurgeon e, çok alt grupta start alıyor. Çok daha üst grupların bir atı olduğunu düşünüyorum. Mehmet Akyavuz'la kazanması beklenir. Hem yedili plase hem de birinci altının üçüncü ayağı için bir numara banko. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlıyoruz. Handikap on beş. üç yukarı İngilizler bin üç yüz çimde start alacaklar. Burada favorimiz altı numaralı Heybetli Tay Vedat Abiş'le. Safkan'ın en ciddi rakibi dört numaralı Güner Dayı Mehmet Salih Çelik ve üç numaralı Dallas Gör Hışman Çizik ve son olarak da bir numaralı Sabırhan Ahmet Çelik. Sıralama altı, dört, üç, bir. İkinci altının başladığı bu yarışta altı, dört, üç, bir. Beşinci koşuya geldik. Bölünen şartlı birin ikinci grubu Barnato adına düzenlenen yine bin üç yüz çimde iki yaşlı İngilizler start alacak. Burada favorimiz bu yarışa yine en iyi hazırlanan safkan yine Ahmet Çelik tarafından alınmış beş numaralı Legal Beauty. Bu safkanı ilk at olarak tutuyoruz. Rakip olarak ise kendisine üç numara Karamadins Mehmet Akyavuz'la olabilir rakibi. Onun dışında yedi numara Shiny Gökhan Kocakaya ve bir de altı numaralı Sardinia Vedat Abiş. Sıralama bu yarış için şu şekilde beş, üç, yedi, altı. beş, üç, yedi, altı. Geldim altıncı koşuya Ankara'da. Kısa vade altı bir yarış, iki yaşlı İngiliz sayıları start alacak bin üç yüz şimdi. Bir numaralı Melyendi Maya Gökhan Kocakaya ile ön planda Toro Kaneko çaprazlamasıyla iyi bir safkan zaten. Rakip olarak ise kendisine burada iki safkan öğreneceğim. beş numaralı Monte Cristo Müslüm Çelik, dört numaralı Hearted Ahmet Çelik. Yani bir, beş, dört altıncı koşu sıralamam. yedinci koşuya geçtik. üç yaşlı İngilizler kısa vade yedi iki bin iki yüz çimde start alacak. Bu yarışta önceliğimiz dört numaralı Kinjal olacak. Ayhan Kurşun'la rakibi üç numaralı Fast Pilot Gökhan Kocakaya ve son olarak beş numaralı Run for Yavuz Vedat Abiş. Sıralama dört, üç, beş.
sekizinci koşuya geliyoruz. Şart dört bir yarış bin dört yüz çimde. Burada bankomuz var. üç numaralı Rockstar Mehmet Salih Çelik'le uygunlaşan rakipler arasında bankomuzdur. üç numara Rockstar sekizinci koşuda ikinci altılar için banko. Ve son koşuya geldim. Handikap on altı bin dört yüz kum. dört yukarı Araplar start alacak. sekiz ismin mücadelesinde favorim beş numaralı Çağlar Tay Müslüm Çelik'le rakibi altı numara ekürlerden Hattat Mert Ali Solmaz'la bomboş kilosuyla. Daha sonra iki numaralı Didi Rumaş'a İsmail Yıldırım ve üç numara Kara Korsan Ayhan Kurşun. Sıralama beş, altı, iki ve üç. Böylece Ankara'daki dokuz koşuyu hızlıca yorumlamış olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu videonun arkasından İzmir programı da var akşam. E, dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Şimdilik e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Unutmayın, her zaman son kararı size ait. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdiden herkese bol şans dilerim.